Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz. <laughs> Üşüdüm biraz da üzerime yelek giydim. Havalar sabahları serin oluyor. Ben bugün erken uyandım. E, dünkü gibi uyuyup kalmayacağım <laughs> bugün. O yani pek olan bir şey değildi ama bugün işlerimi inşallah şöyle su gibi akatıp gideceğim. E, bugün güne hamur mayalayarak başladım. Hayatımda ilk defa simit yaptım. Ama Hadi şekline çok bakmayın ama çok başarılı bir simit oldu.
Ay.
Tadı da, bir tanesini koparmıştım az önce. Ee, tadı da gayet iyi. Ilık ılık. Şimdi çayım da demlendi. Biz bir kahvaltı müsaadesi isteyelim. Önce size bir selam vermek istemiştim. Şimdi biz güzel bir simit kahvaltısı yapacağız.
Gebe.
Çayım da mis gibi oldu. Gerçi hani şeye de benzemiyor. Tam ne böyle çıtır simit ne mayalı simit, gayet değişik bir şey oldu. Şöyle güzel bir iç yapısı var. Ben çok beğendim.
Ne biçim ses?
Bakalım. Şimdi bize afiyet olsun. Biz bir kahvaltımızı yapalım.
Hani ne biçim bir?
Daha sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Biz şöyle yapayım hemen. Dışarıdaki işlerimizi halletmek için hemen giyindik ve dışarıya çıkıyoruz. Muhtemelen epey sürer. E, bayağı uğrayacak yerimiz var. Bayağı yapılacak işlerimiz var. Oradan oraya, oradan oraya birbirine yakın yerler ama bakalım ne kadar sürer. Bir yani iki üç saat sürer diye düşünüyorum. Biz şimdi çıkalım. Evimize geldik. Geleli de yeni beş dakika falan oluyor. Ama arkadaşım çok çağırdı. Hadi dedi gel bir kahve içelim. Ee, şimdi ona doğru gidiyorum. Nereye bakıyorum acaba? Yani şu tarafa bakmam gerekiyorken nereye bakıyorum acaba? Ee, şimdi kahve içmeye gideyim. Gelince artık bir yemek uydururum. Oradan oraya koştururken akşamı yaptık. Saat altıya geldi. Evde sadece birazcık taze fasulye var. Yanına da birazcık menemenle e, erişte yapacağım. Yarın içinde nasipse nohut ıslatacağım. Yarın etli bir nohut yapmayı düşünüyorum. Bugün de o taze fasulye, melemen, makarna. Onları yaparım diye düşündüm. Ondan geç bir saate kaldım. E zaten dışarıda da işlerimiz vardı. Bayağı geçe kaldık. Bıçak kesmiyor ya. Çok az yapacağım zaten şeyi, melemeni.
Ay. Latte. Bugün hava çok güzeldi. Ama iki kere e, artçılar oldu. Sallandık bayağı bir. Biri dört nokta sekiz, biri dört nokta dört. Etrafımızda bayağı, yani etrafımızda derken çok yakın değil de gene yürüme mesafemizde çok fazla e, boşaltılan evler var. Bir görseniz her sokakta nakliye, nakliye kamyonları var. Ben de biraz önce e, konuşma yapmadım özellikle. E, bizim üst katımızda, en üst kata yeni komşularımız taşınıyordu. Tadilattaydı zaten, güm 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 sesleri hep geliyordu. Ben hep ona göre konuşmamı ayarlıyordum. Epeydir bir tadilattaydı. Ne yaptırdılar bilmiyorum da. E, bugün eşyaları geldi. Şimdi indirdiler. Şimdi gidiyor artık. Gürültü kesildi nihayet. Ben de sizinle iki laf edeyim dedim. Bugün yorucu bir gündü benim için. Çok fazla yere gittik. Kaç adım yaptım acaba? Hiç de bakmadım. Şöyle domateslerimi doğradım. Biberlerimi de doğrayayım. Sonra sırayla tavaya alırım onları. Bir taraftan da eriştemi koyarım. Hepsi bir pişerler. Sonra akşam yemeğimizi yeriz artık. Bugün de hemen akşam oldu. Nasıl bir doğrayış oldu bilemiyorum. Böyle doğrayayım, daha hızlı doğrarım. Menemen soğanlı mı soğansız mı derler. Bizde hep soğanlı yapılır. Soğansızı kahvaltılarda, hani kahvaltıya yapacaksam soğansız yaparım da böyle akşam ya da öğleden sonra hani yemek gibi yapacaksam e, soğanlı yapıyoruz genelde biz. Ama sever miyim? Çok sevmem. Hele de soğan doğramayı hiç sevmem.
Ben ev işi yapmayı seviyorum. Yani yemek yapmaktan ziyade ev işi yapmak daha çok hoşuma gidiyor benim. Soğanlarımı da doğrayınca ocağın başına geçeceğim artık. Gözlerim yanacak diye zor duruyorum. Henüz yanmaya başlamadılar. Başladı. Hemen kaçayım. Hemen kaçayım buradan. Benim yemeklerim oldu. Erişteyi şimdi söndürdüm, azıcık kendini çeksin. Yemeklerimizi yiyelim. <laughs> Ay geldiler benimkiler. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Bizde yemekler yendi. Ee, bulaşık makinesine attım bulaşıkları. Birçok bulaşığımı da elimde yıkadım. Tencereleri özellikle. Makinem doldu. Makine ayrı yıkıyor, ben ayrı yıkıyorum. Makine ayrı yıkıyor, ben ayrı yıkıyorum. Vallahi bıktım ya. Çamaşır makinesi de çalışıyor bir taraftan. Şimdi bunları yerleştireceğim yerlerine. Bayağı süzüldü suları. Çayım da demlendi. Şu seleyi ortadan kaldırayım. Hiç sevmiyorum böyle sele dursun ortada, bulaşık dursun ortada. Çok şükür akşamı ettik yine. Yarın sabah da bulaşık makinemi boşaltırım. Bugün boşaltmam artık onu. Yoruldum. Şu da bir süzülsün. Şimdi bunları yerine kaldıracağım. Çayım da oturdu. Alacağım elime bir bardak çay. Ee, koltuğun üzerine çamaşırlarımı az şeyden aldım, ipten aldım, attım. Onları oturduğum yerden katlarım. Çayımı da içerim. Ondan sonra da dinlenirim. Videomu da burada artık sonlandırayım. Değil mi? Yeterli. İnşallah gene zevkle izleyeceğiniz bir video olmuştur. İşler bitmiyor. Yani evde de ne yapılabilir? İş yapılır. Yani ev işi, dışarı işi arasında mekik dokuyor. Yani bir bayan ne yapabiliyor ki? Hele de bu pandemi döneminde bir yere de gidemiyorsak eğer.
Yani gün içinde yaptığım ufak ufak işlerden alıntılarla oluşturduğum videomu inşallah beğenirsiniz. İzlemeye layık bulursunuz. E, videoma ve bana destek olursunuz. Bu destek nasıl oluyor? Like ve abonelikle. İnşallah like atar, abone olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.